Sevgili takipçilerime merhaba. Derginin Kalbi kanalına hoş geldiniz. Cenk Torun'dan basın açıklaması, aşkım için kariyerimi bırakırım. Beni tehdit etmeyin. Tüm detaylar bu videoda. Haber akışımıza gitmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türk televizyonlarının sevilen yüzlerinden oyuncu Cenk Torun son açıklamasıyla gündem oldu. Bir zamanlar Zeynep ve Çılgın Bediş gibi dizilerdeki performansıyla akıllarda yer eden başarılı oyuncu, özel hayatı ve kariyeriyle de dikkat çekmeye devam ediyor. Şimdiye kadar özel hayatını medyadan uzak tutmayı tercih eden Torun, sessizliğini bozdu. Samimi ve çarpıcı açıklamasında aşkı uğruna her şeyi, hatta kariyerini bile geride bırakabileceğini söyleyerek hayranlarını şaşırttı. Bir süredir aşk hayatıyla adı sıkça konuşulan Cenk Torun hakkında çıkan baskı ve söylentilere önce sosyal medya hesabından, ardından da yayınladığı basın açıklamasıyla tepki gösterdi. Oyuncunun, "Aşkım için kariyerimi bile bırakırım. Bana tehdit etmeyin" şeklindeki sözleri magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Torun, açıklamasında duygularını açıkça dile getirdi. Kariyerim için şimdiye kadar çok şey feda ettim. Bazen ailem, bazen dostluklarım, bazen kalbim. Ama şimdi bir karar aldım. Hayatımın merkezine aşkı koydum. Sevdiğim kadınla olmak ve onunla yürümek benim için en büyük ödül. Bu yüzden projelerimi kaybedersem, teklifler geri çekilirse öyle olsun. Hiçbir başarı aşkla kıyaslandığında kalıcı değildir. Torun'un açıklamasının ardından sosyal medyada çok sayıda destek mesajı paylaşıldı. Hayranları, oyuncunun bu kadar içten ve açık konuşmasından dolayı büyük saygı duyduklarını dile getirirken, bazıları ise aşkı için kariyerini riske atmasını eleştirdi. Torun'un açıklamasında dikkat çeken bir diğer nokta ise sektördeki bazı isimlere üstü kapalı gönderme yapması oldu. İsim vermeden bazı çevrelerden baskı gördüğünü ima eden ünlü oyuncu, "Kimse beni tehdit etmesin. Hiçbir zaman kimseye boyun eğmedim, eğmeyeceğim de. Özgür irademle seviyorum, özgür irademle yaşıyorum. Beni susturmaya çalışanlar bilsin ki bu kalp sadece sevgiye eğilir," dedi. Yaptığı açıklamalarla adeta ona meydan okuyordu. Bu sözlerin ardından oyuncunun aşık olduğu kişinin kimliği bir kez daha perde arkasında merak konusu oldu.
Uzun süredir ismi açıklanmayan Torun'un sektörden biriyle ilişkisi olduğuna dair söylentiler yeniden gündeme geldi. Cenk Torun'un aşk için projeleri reddettiği söylentileri daha önce de gündeme gelmişti. Oyuncunun son anda reddettiği çok sayıda teklif olduğu ve bunun arkasında özel hayatındaki baskıların olduğu öne sürülüyor. Bazı kaynaklar Torun'un sevgilisiyle yaşadığı yoğun duygusal bağın onu radikal kararlar almaya ittiğini iddia ederken, bazı yapımcıların bu durumdan rahatsız olduğu öne sürülüyor. Torun'un açıklamasının ardından Twitter ve Instagram'da Cenk Torun etiketiyle binlerce paylaşım yapıldı. Çok sayıda kullanıcı, "Aşık erkek kadar güçlü kimse yoktur" ve "Cesur olmak aşkla ilgilidir" gibi yok.